Merhaba, videoma hoş geldin. Şimdi iş ve kariyer anlamında tekrardan bir açılım yapacağız. Hatta sorulara bakarak açılımlar yapalım. Soru cevap şeklinde bu aralar gidiyorum. Yöneticim benim hakkımda ne düşünüyor? Güzel bir soru. İş ve kariyer anlamında. Şimdi iş çevresiyle ilgili kendini kanıtlamışsın. Özellikle burada çünkü yaptığın işin haricinde ekstra da yaptığın sorumlulukların olduğu için burada aslında bir yükseliş vaat eden süreç de var ama bununla birlikte hazırlıklı ol. dokuzuncu ay yani Eylül ayının yirmi ikisi ile birlikte değerlendirilebilecek özellikle yeni bir teklif var denilebilir. Özellikle bu da seni maddi anlamda tatmin edecek ve uzun vadeli bir süreç olarak gözüküyor. Bu süreç senin için iyi. Bu arada burada sadece yöneticinin için değil aslında iş çevrene de bağlantılı kişilerin senin hakkındaki düşünceleri daha çok olumlu yönde ve burada hem maddi olarak özellikle bir sorumluluk alma durumunda söz konusu diyebiliriz. onuncu ayda maddi anlamda toparlanmaları veriyor. Özellikle Ekim ayının yirmisi maddi bir yükseliş yaşayacaksın da diyebiliriz.